Mansiyon ödülü alan bir traktör var yanımızda. Markanın adı Pierre, İtalyan bir traktör markası ve aslında bu ödülün detayında da traktörün zaten şeklinden anlayacaksınız. Manevra kabiliyetinin artması için özel bir tasarım yapılmış ve bu noktada da ürün bilgisini alacağımız kişi de markanın ihracat müdürü Mihal. Yes, welcome to our program firstly.
Öncelikle programımıza hoş geldiniz.
This is very interesting tractor.
Bu traktör ilginç gözüküyor.
It looks very interesting.
Hatta çok ilginç gözüktüğünü söylemem lazım.
And also EIMA jury this product to give and mention what is the principle of it?
Ayrıca Eima jürisi tarafından bu traktör seçilerek bir mansiyon ödülüne layık görüldü.
How it works?
Bunun çalışma prensibi nedir?
Well, it works. Huh.
Öncelikle bu hidrostatik transmisyona sahip bir traktör, CVT yani sonsuz değişken vites mevcut.
This is the hydrostatic transmission tractor, so it works with CVT transmission. So practically with joystick you can control the velocity, the speed of the tractor from 0 to the maximum of, let's say, 40 kilometers per hour.
Bu da demek oluyor ki sadece joystick hareketi ile traktörün hızını sıfırdan 40 km/saate kadar çıkartabilirsiniz.
You have four ranges, so it's like from 0 to 8, from 0 to 14, from 0 to 40, and just with the joystick you can go from 0 to the maximum and then stop the tractor just with the joystick.
4 aralık mevcut. 0, 8, 14 ve 40 km aralıklarında hızlandırdığınız gibi durdurmak için de bir hareket yeterlidir.
Very easy to use and very effective.
Gerçekten kullanımı kolay ve etkili bir sistem. Devam edelim lütfen.
Go on, please.
Exactly. The second thing, very important thing about this tractor is steering system.
İkinci önemli özellik ise dümenleme sisteminde mevcut.
We have two steering systems. That one is with the front wheels, so you can use it independently just from as a normal tractor.
Normal bir traktör gibi ön tekerleklerden bir dönüş elde edebiliyorsunuz.
And then we have the central articulation, so you can use or front wheels, or central articulation, or both of them together at the same time.
Ayrıca arka tekerleklerden de dümenleme yapabiliyorsunuz. Bunları birbirinden bağımsız kullanabileceğiniz gibi merkezi bir sistem sayesinde aynı anda da kullanabiliyorsunuz.
So can we change the position of tractor like this or only like this?
Peki traktörün hareketi bu şekilde mümkün oluyor mu yoksa sadece bu şekilde mi?
Well, practically like this, this is an oscillation, so every articulated tractors have it.
Aslında bu şekilde osilasyon oluyor. Belden kırma traktörler sadece böyle hareket eder.
Articulate the whole frame like that, and then you can use just wheels, or both of them together, so you have very, very small radius of the curvature speed.
Aslında dönüş açımızı iyileştirmek için önemli. Belden kırınca bu şekilde dönüyor. Ayrıca tekerleklerden dümenlemeyi ekleyince daha da fazla manevra oluyor. Aynı anda iki teker birden dönünce müthiş bir açı ortaya çıkıyor.
Actually, the same size of wheel
Harika. Ayrıca aynı boyutlardaki tekerleklerin de performansa katkısı vardır diye düşünüyorum.
increase the performance of tractor, I think. How many horsepower do it have?
Kaç beygirlik bir traktör modeli?
Well, this one we use engine from the Kohler company, and it has 75 horsepower, 4 cylinders.
Kohler markalı 4 silindirli 75 beygirlik bir motor kullanıyoruz.
And the main thing about the innovation for this EIMA is that we moved the radiator from the front of the tractor up here.
Eima fuarında ödül almamızın asıl sebebi ise şudur. Motor bölümünün önünde bulunan radyatörü üst kısma aldık. Yatay bir şekilde konumladık.
So now it's horizontal, and we also have a fan mounted on a hydraulic motor engine,
Ayrıca hidrostatik olarak çalışan bir fan ile değişik çalışma hızları elde ettiğimiz gibi fan ve radyatörün konumu gereği fan radyatörü temizliyor.
which gives a variable speed for the fan, and also can reverse the direction of the fan So it can clean the radiator also. And the innovation is that we the height of the radiator, so also the overhang of the tractor was reduced by 30 centimeters.
Ödülü alan konsept bu konsept sayesinde traktörün boyutunu 30 santim kadar kısalttık.
30 centimeters.
30 santim.
Evet, 30 santim kadar
Yes, right.
That's great.
kısalttık.
So you have won the award.
Bu sayede ödülü kazandınız.
Yes, exactly.
Thank you very much for your participation.
Katkılarınız için teşekkür ederim.